Tane tane yüz. Abi var fiyat. Fiyat. Islak mendil nerede ya? Tane tane yüz. Tane tane yüz. Tane tane yüz. Var fiyat. Abi fiyat. Erkek. Erkek. Tane tane yüz. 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 Yoksa kal. Ay maşallah. Abi böyle bir dişi. Bu da erkek çıkacak der. Kuyruğunda bir tane aynası var der abi. Ben kutuyu ha, bunu gönderdim ya. Yok, bırakmana gerek yok ya. Böyle bir takım. Abi tek dişiye de erkeğe de fiyat duyarım. Takım da fiyat duyarım. İkisi de jumbo kanlı der. Abi fiyat ne? Abi bin beş yüz lira olur der. bin beş yüz. Dişinin maşallahı var abi. bin beş yüz. bin beş yüz. Var mı fiyat? Abi sessiz olalım. Buraya dönelim abi lütfen. Mezatı burada yapalım abi lütfen. Birbirimize saygımız olsun abi. Evet abi. Var mı? bin beş yüz. bin beş yüz abi. bin beş yüz. Var mı fiyat? Fiyat. Dişi mi abi? Dişi. Dostum dişi çıktı. Kızgın bir dişi. Maşallah kızgın bir dişi. Özgür'e lazım aslında, erkeğe var ya. <laughs> Abi daha da kuş büyür. Kaç para abi? Abi yedi yüz lira. Dişi gerçekten güzel. yedi yüz. yedi yüz. Özgür. Dostum bak. Harbiden yakışırlar. Sen iyilik düşün bunlara. <laughs> Bak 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 bak. <laughs> Sen yine de bir burada. İkram ikram yapar. Sever seni. <laughs> Daha abi kanatta, kuyrukta, filiz. Şunlara.
Evet. Bu dişiye abi. Abi gönderirim, bakabilirsiniz de dişiye.
Abi yüz yetmiş yedi plakalı araç. Değil mi Ecevit abi?
Evet. Ecevit abi Araplardan getirmedi herhalde. Evet. Var mı abi? Dişiye. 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 Şu kuş. Abi senin sattığın erkek var ya, çok güzel gidecek bir kuş. Var mı abi? Dişiye veya takıma fiyat. Aha geldi bak. Kuş burada. <laughs> Dostum seni söyle, senin kuşu söylüyorduk şu anda. Tam gidecek kuş dedik şu anda.
Onların ikisi de kızgın dişi.
İkisi de kızgın dişiler abi. Böyle bir takım.
Çok hafif bir tırnak üstü var orada.
Çok hafif bir tırnak üstü var der. Ama herhangi bir o kadar çok değil. Evet.
Çok hafif.
Böyle bir takım. Böyle bir takım. Tepelerinde hata yok. Bunlar da bin beş yüz olur der. Kuşlar güzel. Çok hafif. Yani o kadar derecede değil. Tırnak üstü var. Dostum dişiye bakarsan.
Ben şu ayarladım ya.
Ayarladın mı? Ne bileyim dedim. Hep aklımda böyle bir dişi de senin erkek.
Benim de aklımda da denk geliyor.
İşte ama maşallah var. Abi var mı fiyat? Yakın fiyat var mı? Kuşları gönderebilirim de bakabilirsiniz de yakın fiyat. Yakın fiyat. Var mı yakın fiyat? Böyle bir erkek daha. Böyle bir erkek daha. Var mı fiyat?
Miro kanlı o.
Miro kanlı der. Erkek miro kanlı der. Göğsünden de bayağı belli oluyor. Evet. Miro kanlı der. Erkeği gönderebilirim. Bakmak isteyenlere. Erkek güzel. Rakam ne istiyorlar abi?
Onun son biteri bin lira.
Son biteri bin lira der. Yakın fiyatta gelebilirsiniz.
Miro'ya vur.
Miro'ya vursunlar, altından çok iyi yavru gelir der.
Çifte çift Miro gelir. Simsiyah kafalı.
Zamanında kınalı Arap yapın dedim ben de dalga geçtiler.
Böyle bir erkek.
Ne kadar para verdim.
Böyle bir erkek. Özgür bilet bittiyse çekelim dostum.
Abi on tane bilet kaldı. Çekeriz.
Abi erkek çok güzel. Elinde iyi bir dişisi varsa o kuş kaçırılmayacak bir kuş.
Sen de güzelsin.
Hani ne diyor? İyi dişi bulsam ben kendime vuracağım diyor.
Abi bir şey yapamıyor ki. Hep cezaevine atıyor o dişileri.
Bilmiyorum abi ne diyor ya. İyi dişi bulsam ben diyor abi kendime vuracağım diyor.
Mesela platin dişi mi?
O erkeğin babasına dört bin lira verdim diyor. Abi kuş güzel. Gerçekten güzel. Abi fiyat diyorum, fiyat. Var mı fiyat? Fiyat. Var mı fiyat? Böyle bir dişi. Böyle bir dişi. Erkek çok güzel. Erkek güzel. Var mı abi buradan beğendiğiniz? Beğendiğiniz gönderebilirim. Var mı abi fiyat? Fiyat. Beğendiğiniz kuşa fiyat.
Ayran.
Bakmak istediğiniz kuşu gönderebilirim.
Salça al.
Böyle bir takım.
Salçasız.
Bunlar ne kadar abi? Böyle
Allah
çift altı yüz olur der. Çift altı yüz olur der. Kepez kanlı der. Çift altı yüz. altı yüz. altı yüz der abi. Gönderebilirim kuşları. Yakından da bakabilirsiniz. altı yüz lira var mı altı yüz? Takım altı yüz. Takım altı yüz.
Var mı abi? Böyle bir takım. Bunlar yavru der. Bir erkek iki dişi. Bir erkek iki dişi. İkisi, üçü de yavru. Üçü de yavru. Var mı fiyat? Fiyat. Fiyat. Üç Arap'a. Ayna kuyruk. Arap'a fiyat.
O erkek herhalde değil mi?
Bu erkek abi. Bu erkek, ikisi dişi. Bunlara ne istiyorsun abi? Üçü yedi yüz elli olur der. Arapların üçü yedi yüz elli olur der. <coughs> Üçü yedi yüz elli. Üçü yedi yüz elli. Var mı fiyat? Fiyat. Abi buradan.
İki kuşun bin lirası var.
Bir takım kuşun.
He.
Bir takım kuşa bin lira geldi abi.
Abi neymiş onlar duyalım mı?
Biri bunu diyecek herhalde.
Yok yok. Resasiyle Miro.
Hangisi? Böyle mi?
Esası
Miro.
Yine öyle ya.
Şu. Bununla bu.
Evet.
Bin lira.
Evet. Duyarsa. Erkekli dişiler değil mi?
Erkekli dişiler.
Esas erkek.
Abi ikisinde de miro kanı var.
Ha, sıkıntı yok. Verdik.
Teşekkür ettik abi. Abi senden bir iyileştirme alabilir miyim?
Alamaz.
Bir yüz lira kadar iyileştirme.
Kırçılları da böyle yağladın bana. elli liraya satıyorsun şimdi.
O, o zamanı, kırçıllı zamanı bitti. Şimdi bunlar.
Unutmadım mı?
<laughs> Vay be.
Gel gel abi.
Kemal abi. Bak senden bir ricam var.
Beyaz da, beyaz da saksan çıkacak.
elli. Tamam, elli lira istiyorum sadece.
Tamam abi, sen gönlünden geçen o.
elli elli.
elli lira, elli lira şey yapmaz ya.
Yok.
Necmettin abi.
Necmettin abi bir buçuk istiyor.
Abi gelmem.
Sen bana elli gelirsen
Necmettin abi kırmaz beni.
o hayatta kırmaz. Kimseyi kırmaz.
Lan Kemal on numara kuş alıyorsun bak.
Yani.
İkisi de birbirini öyle bir yavrularından tut alırız yani.
Evet. Abi elli gelir misin? Abi Kemal abiye takviye var mı? Kemal abi elli alacağım senden.
Vermem.
Abi öyle çıkabilirim. İnan öyle çıkabilirim. beş kendi şahsından yaparım sana. beş Özgür'den alırım, on olur. elli gelir misin bana?
Kırmaz beni.
Ben hiç oraya sormadan bir şey yapacağım o yüzden.
Bütün limitleri zorladım şu an.
elli. Abi yoksa kalır abi.
Kalsın abi.
Efendim? Düzü mü? Bunu mu abi? Evet. Abi bak sessiz olalım. Destek olalım. Birbirimizin kuşları satılsın abi. Var mı abi? Buraya. Kemal abiye takviye. Kemal abi elli milyon için beni değişme. elli milyon gelirsen ben Necmettin abi duymadan bir şey yapacağım. O da bizi kırmaz.
Gelir o.
Hayatta kırmaz.
Gelir o.
Abi bin lirası geldi. on geldi. beş beş var mı? Takviye. beş geldi, on beş. on beş. on beş. on beş. Var mı takviye? Kemal abiye takviye. on beş.
Beş şahsımdan.
beş geldi.
Şahsımdan beş de yaptım.
beş geldi. yirmi. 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 Abi var mı Kemal abiye takviye? yirmi. Abi Kemal abiye yok mu takviye? yirmi. beş geldi. yirmi beş. yirmi beş. yirmi beş. yirmi beş. Evet abi takviye. Takviye. otuz. otuz. otuz.
otuz. Var mı başka takviye? Abi Kemal abi. Satan da Necmettin abim. Evet. otuz. Sütçü tost mu satıyor, muhabbet mi, sohbet mi? Teşekkür ederim. beş aldım. otuz otuz beş. otuz beş. otuz beş. otuz beş. otuz beş. Abi takviye. Abi takviye. Başka bir şey değil. Takviye. otuz beş. otuz beş. on beş lira Kemal abimden aldım. elli de biz yaptık. bin yüz liraya sattım. Yine kıyamadı sana. Yemin ediyorum kıyamadı. Vallahi kıyamadı.
Bak o dişi de annesi Miro, babası Aslı.
Ben olsam vermem bak.
Hep, hep Miro kırımında.
Şu erkeği vermem. Gerçekten vermem bin liraya.
Ali.
Ver. Sen vermezsen Necmettin abi vermiyor.
dört bin liraya aldım onu.
Vallahi verir.
dört bin liraya aldım ben babasını geçen sene.
Vallahi verir. Nasıl da buluyor, nasıl da ediyor, kanı buluyor.
Ali.
Vereyim sana be ya. Hediye mi? Bir de kutu ver abi oradan.
Bir de talaşlı kutu ister o.
Kaç yaptık? Kaç yaptık?
Abi beş bende var, beş Özgür'de var, beş sende var, elli masada var, bin on beş lirada orada var.
Kutu yok mu orada?
Var dostum. Buradan başka Araplara fiyat var mı? Araplara.
Kara dişiyi bir göndersene tepeye.
Bunu mu abi? Dostum şunu bir gönderebilir misin?
bin on beş sende bin yirmi.
Aşağı.
bin otuz, bin altmış, bin seksen beş. on beş liradan ver.
on beş lira.
Evet.
Ha beş lira.
Son on.
İyi ki bunu çıkarmadık abi. Yoksa bunu bu kuşu alırdı. Bu kuşu alırdı. Olmaz işimiz.
on beş takviye.
Abi böyle bir dişi daha. Ya. <laughs>
Özgür, tostçudan almıyor.
Olsun mu?
Tostçu'da beş var.
üçe beş yaz abi.
Bende beş var. Özgür'de beş var. Böyle bir dişi. Böyle bir dişi.
bin on beş Kemal abi.
Özgür şu düze yok mu fiyat? Var mı fiyat? Abi buradan beğendiğiniz kuşa
Aleykümselam.
fiyat abi yoksa kalıyor. Necmettin abi. Kal.